Hakikaten müthiş bir son dakika haberiyle karşınızdayız ekranların. Ve hakikaten Türk futbolu için çok önemli bir gelişme Didier Drogba Galatasaray'da.
Tabii bir dünya markası oyuncu da Galatasaray'ı tercih etmiş oldu.
Valla bütün büyük kulüpler büyük hedeflere büyük oyuncularla varabiliyor.
Yes, I'm really happy to be here. For me, it's a new challenge and a new part of my life. And I will do my best for it to be successful for the club, for the fans.
Jose Mourinho'nun için liderlik etmesi için kaptanlık bandı takmasına ihtiyacı yok. O çok büyük bir lider saha içinde ifadesini kullanmıştı. O Didier Drogba Galatasaray formasıyla sahada.
Galatasaray'ın şu andaki dünyanın en önemli, en meşhur, en isimli oyuncusu, en kariyerli neredeyse.
Sneijder pasını aktardı. Burak. Burak. Drogba yükseldi. Drogba! Didier Drogba 68'i değiştiriyor skorboardu. Didier Drogba!
Who am I? I'm a champion.
Drogba'ya isabetli bir pas Drogba'dan. Enfes bir topuk pası.
Drogba karşısında Ramos. Drogba çok güzel geçti. Hamit. Drogba. Drogba müthiş döndü.
Top Vivica. Tekte hamle yaptı. Didier Drogba! Didier Drogba! Didier Drogba! Bir hata daha. Şimdi Hamit verdi pasını Açısı dar Didier Drogba. Açı dar ama golü attı Didier Drogba. Fark 2'ye çıkıyor. Dakika 20.
Pasını verdi. Amrabat. Amrabat'tan bir çalım. Drogba harika bir gol! Efsane bir gol! Efsane bir gol! Drogba! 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 3 oldu. Goller yağmur gibi geliyor. Yağmur yağmur. 3 oldu Drogba. Galatasaray 3 dedi. Cimbom 3 dedi.
Good run by Amrabat. In towards Drogba! And Galatasaray are getting closer and closer.
Trying to worry, never mind looking cool. He's panicking.
Bıraktı Hamit Altın top ceza alanına gönderdi. Hakan Tek ve top ağlarda gol! Didier Drogba! Didier Drogba! Didier Drogba!